Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Trabzonspor'un Beşiktaş'ın ilk on birlerini inceleyeceğiz. Hemen inceleyelim. Kalemizde Ersin Destanoğlu var. Ersin bence güzel kurtarışlar yapar. Arkadaşlar inşallah Beşiktaş yener. Defansta neler var? Rozier var. E, Rozier bence e, ortalara gelir. E, orta falan açar, gol atar diye düşünüyorum. Vida'ya geldik. Vida'nın e, stoperliği çok güzel. Defansta çok iyi oynuyor. E, Wellington da e, e, Domagoj Vida'nın yanında e, muhteşem bir performans gösteriyor. Umut Meraj'a geçtik. Umut Meraj e, Rıdvan'ın yerinde oynayacak. Rıdvan yedeklerde. Umut Meraj e, e, bana göre e, şu an sağ yedek, e, sağda bana göre şu an ama sol yedek, solda. Sol, sol kanatta e, bence güzel performans yetiştirecek diye biliyorum. Josef Josef bence içe doğru oynar ve e, gol atabilir. Rachid Ghezzal zaten bildiğiniz gibi performansı çok yüksek. Performansı e, çok iyi bir futbolcu. Rachid Ghezzal e, sol ayağını mükemmel kullanıyor. E, gol atabilir uzaklardan. Alex Teixeira'ya geçtik. Alex Teixeira e, bence e, defansı aman işte e, Güven'in e, yerlerinde oynayabilir. Güven'e yardım yapabilir. Pjanic e, şuralarda Wellington'un yerlerinde oynayabilir şuralarda. Larin e, takımı taşıyor. Larin hemen göstereyim. E, Larin şuralarda oynayabilir. Şuralarda. E, belki onların kalesinde de oynayabilir. Trabzon'un kalesinde. Geçtik Güven Yalçın'a. Güven Yalçın kalenin dibinde oynadığı için e, Güven Yalçın oynayabilir. Güzel gol atabilir. Bence arkadaşlar. E, çizim böyleydi arkadaşlar. Trabzon'a ve Beşiktaş'a e, başarılar diliyorum. Pazartesi saat yazayım hemen şuraya. Bugünden bahsetmiyorum arkadaşlar. Diğer pazar saat sekiz buçukta, akşam sekiz buçukta başlayacak maçımız. Arkadaşlar iyi geceler. Görüşürüz ve bay bay.